Evet arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Şirin Baba'yı arayacağız. Şirin Baba'yı ararken ikimiz birlikte seninle macera... Tamam tamam yeter. Şöyle bir geçişimizi yapalım. Baylar, bugün sizlerle birlikte oyunumuza giriş yapıyoruz. Pogors. Bugün aşırı mutluyum. Aşırı şekilde pozitif enerjiye sahibim. Çünkü okulda uyudum.
Bana ne amına koyayım?
Teşekkür etmenize gerek yok. Nasıl yapılacağını anlatırım. Yemeğimiz bitmemiş. Yemeğimiz hala var. Bir umuttur ki yemek yemek ustam. Şimdi en son duş yaptık. Öyle kaldı. Biraz burayla ilgilenelim. Şöyle şunu at. Buraya tohumlar gelsin. Evet. Koyun population'ımızı arttırmaya yönelik hareketler yapacağız. Bunlar olmadı. Bende değilmiş o. Çok korkunç bir şey yaşıyorduk az önce. Çok ucundan döndüm direkten. Nerede bu? Evet. Şöyle alalım efendim. Açalım hemen kapımızı. Giriş yapıyorum. Bunlar oldu mu? Eyvahlar olsun. Ay kafamı ya. Of. Arkadaşlar olmamış bu arada. Şöyle bunları geri ekelim. Geri ekiyorum ben refleks. Bilmiyorum hangisi olup olmadı. Neyse o, o işler kolay. Dışarı bir çıkalım. Ee, tohumlarımızı falan bir chest'e atalım. on dört, yedi adet buğday var. Uf. Beyler aşağıda şimdi hazır mısınız? Koyunları zaten sesi direkt şeye doğru. Merhaba köpkeler. Gelin bakalım. Sen, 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 sen. Sen de yemek. Popülasyonumuz gitgide artıyor. Çok iyisiniz. Devam baylar. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Buradan yol olacak beyler. Çok eğlenceli. Minecraft'ta yol yaptım. Çok eğlenceli oldu. Böyle yol at. Bak şimdi izle. Güzel geliyor. Yol güzel olacak. Av oğlum. Şöyle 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 gidecek. Şöyle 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 şöyle. Eve bağlanması lazım. Hav. Buraları kır abicim. Buralarda bir şey yok. Buralarda ben varım. Şöyle. Evet baylar. İşte buna kaza derim. Ayda. Aga kırıldı bu. Yenisini yaparız bro. Stick yok. Der nerede? Elimdeymiş. Vay amık. Çok komik sayıda demirimiz var. Sakın gülmeyin. Şöyle yapalım. Hop hop hop. Harika. Şöyle devam. Şimdi bunları böyle kazıyorum. Bunları böyle koyuyorum. Hatta böyle full kazıyorum abi. Aynen. Bunların da bu şekilde içinden geçiyorum. Harika. Burası main road baylar. Main road. Ben burayı biraz genişleteceğim. Nasıl genişleteceğim? Burayı kazarak genişleteceğiz. Böyle bir şu şekil genişletme yapalım. M M'ler var baylar içeride. Yavruları da var onların artık. Biz bir aileyiz artık abi. Küçük M M'lerle birlikte bir aileyiz artık. Bu şekilde kazmaya devam edelim. Gayet güzel oldu şu an. Hatta zaten buraya daha farklı bir şey yapacağım. Full açık kalacak burası. Yani derle etrafını çevirip açık bırakacağım. Şeyle uğraşılmaz yani. Başka şeyle uğraşamam. Oğlum çok fena lan. Tamam. Bu kadar lan yetmez. Oğlum ilk defa bu kadar fazla şey yapıyoruz lan. E çok şey yaptım, toprak kazdım ya. Vay anasını satayım. Bu hayvanlar daha özgür hareket etmek istiyor arkadaşlar ya. Anlarsınız ya. Onun için ben burada bunları yapıyorum yani. Normalde ben de yapmam. Yoksa bana ne kardeşim. Onun için bu hayvanların daha güzel hareket etmesi için Biz de gerekeni yapıyoruz yani tarafımızca. Şöyle keselim. Evet. Çitler lazım baylar. Ha oğlum. Çitler şimdi lazım. Nasıl lazım? Daha çitler için de tabii toprak lazım. Ay şey odun lazım. Bir tane çitim var. Evet cidden tam bir tane çitim var. Çok güzel. Şöyle yapılıyordu değil mi? Normal çit. Anam babam usulü çit. Şöyle yaptım. Hatta bütün hepsini çevir. Şimdi baylar, şimdi size doğal da, doğada, doğada, doğada nasıl baltayla ağaç keseceğinizi öğreteceğim. Öğretici videomuzda bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ağaç kesmeyi öğreneceğiz. Evet sayın seyirciler, yanlış duymadınız. Minecraft'ta ağaç nasıl kesilir? Bununla ilgilen, ilgili bilgilendirici videolarımız geliyor. Bir stack kesek yeter ya. Bir stack az mı gelir? Yok lan zaten. Yeter herhalde ya. Yani otuz iki tane keseceğim o zaman. Yarım stack keseyim. Bir de ağaç farmı yapmam lazım ya. Her zaman lazım oluyor ağaç. Ağaç farmı lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok güzel. Ona da çit lazım abi. Güzel bir ağaç farmı yapalım. Hatta ben ona sulu sistem de yaparım. Ağacı keserim, keserim, keserim. Onlar suya düşer. Su da akıtır. Koniye moniye koyar. Oradan otomatik şey. Anladınız mı? Meraklısına sistem yani. Oğlum ev çok güzel gözüküyor lan. Ev şakasız çok güzel gözüküyor. Değil mi lan kurtlar? Hav. Uyku. Şimdi burada kemik tozu değil baylar. Bunları aldım. Sticklerimi aldım. Şimdi devam. Devam ettim. Devam ettim. Hiç durmadım. D R T P düz gittim. Minecraft'ta sövenleri ince. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi baylar. <clears throat> Ben biraz daha kazacağım demek oluyor bu. Şuraya koy şimdi. <clears throat> Buraya koydum. Buraya da koydum. Aç bunu. Meylemeyin. Şimdi bunlar istediği gibi takılabilir. Burayı açıyoruz. Keşke o kadar. Ya yine ben merdivendeki gibi çok çit yaptım ya. Buradaki çitleri kırsam o bile yetiyormuş. Yok be yok. Bende cidden bazı şey var. Beyinsel problemler var yani, evet.
Beyinsel problemim var.
Maalesef bazı beyinsel problemlere sahibiz yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Şunları kıracağım kadar, pardon, ağaç keseceğim kadar şunları yaparım. Ben yanlışlıkla vuracağım. Sonra annesi gelip beni dövecek. Allah Allah. Kendimi keseceğim şimdi kardeşim. Oğlum bu ne lan, her şeyimiz bitiyor. Ay, iron bitecek yakında. Evet. Güzel yaptık ama ama ama. Şimdi eksikler var bay, beyler. Ondan önce eve gidip ekstra bir balta ve ekstra bir <clears throat> şey yapmam lazım. Şimdi bak izle. İzliyor musunuz bak. Demir burada ya. Tık tık. Gördünüz mü? Bu kadar seri ve atik olamaz. Pickaxe niye yaptım ben amık? Allah'ım ya. Beyler pickaxe yapmışız ya. Hadi maden. Bir anda. Domuz eti yiyelim. Kazıyoruz beyler. Hemen yiyiniz. Tahtaları aldık. Burada iki blok kazmayacağım. Bunlar hayvanların yemeği olacak. Aga çok zorluyorsunuz ama ya. Aga gezmeyin burada, gezmeyin. Burası tahta olacak. Aga gezmeyin burada lütfen. Lütfen gezmeyin burada lütfen. Buraları ya bakmayın bana öyle. Ya çık oradan, niye orada duruyorsunuz? Heh tamam. Burayı da yapacağım. Aklıma başka planlar geldi. Ağaç kesmem lazım. <coughs> Ağaç kestikten sonra aklıma planlar geldi, başka planlar. Onları uygulayacağım. Buradan elmaları al. Ne zaman kırılacak? Direkt kırıldı. Direkt kırıldı. Tek attık. Abi acilen ağaç farmı ya. Tree farm. Devam beyler, devam. Daha çok ağaç. Aa, ormanı kuruttuk lan. yirmi dört daha çok ağaç. Ağaç her zaman lazım baylar. Ağaç her zaman lazım. Ağaç, ağaç hiçbir zaman bitmez baylar. İşimiz her zaman lazım. Elma, elma, apple, apple, pineapple pen, apple pen baylar. Daha çok elma, daha çok elma, daha çok iş. Daha çok protein. Elma eşittir kanser beyler. İsteyen var mı? Şuraları da kaz. Şurayı da kaz. Burayı zaten kazacaktım.
Aga niye bana geliyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden? Artık söyleyin de bileyim. Yedi gözümün önünde hayvan. Allah'ım. Çok güzel bir şey yapacağım buraya. Buraya ultra modern Avrupa'yı bir şey vaat ediyorum. Oradaki toprakları toplamak için yapıyorum biliyor musunuz bunu sırf. Hayır! E ne yapacağım şimdi? Ne yapacağız şimdi? Aferin. Beyler ufak çap. Ya o elim ayağıma dolaştı. Tamam. Tamam bu kadar. Bunun dışındaki bütün alana toprak koyabilirim. İşte bu kadar adamım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraya da şuraya, abicim heh, kapattım ya bak burası çok güzel bir alan oldu. Burası nasıl olacak biliyor musun? Böyle devam edecek. Burası besi alanı olacak abi. Zaha gerizekalı. Burası besi alanı olacak. Burada toprak olacak sadece ama buraları yiyemedikleri için buralarda ta- tabii ki de tahta olacak. Buralarda toprak. Tamam. Burada besi alanı abi. Bir de bu hayvanlar su içmesi. Aga hard R P yani. Bunun adı hard R P'dir. Siz şimdi iki tane kova yapalım. Ya da kova yapmayalım. Zaten kova bendeymiş. Şöyle hızlısından bir oraya su taşıyalım beyler. Şimdi bak yemlik okey. Burada suluk olacak. Kanka. Tamam yiyin evladım yiyin. Abi bu hayvanlar niye benim götümün dibinde? Koca yer yaptım hepsine ya. Allah Allah, ne bunların dertleri be kardeşim be. E anasını satayım be. Bu kadar olmaz ya. Hayvanlara koca mera yaptık anasını satayım. Yine göt göte geziyor. Yine burada su içinde geziyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Hatta dur bak, daha çok gerçekçilik katmak adına bir şey daha yapacağım. Ha samanım yok. Evet, dekorasyondur bunlar, anlarsınız ya, dekorasyon. Beyler al işte ya. Bunun olmasını istemiyordum. Nerede? Ha, çapa dokuzdaymış. Bu ne ara oldu be? Hayat sen nelere kadirsin anasını satayım. Bu oğlum çiftlik hızlı oldu lan. Uyku geldi bu arada. Ben şeyi nereye attım? Kılıcı. Kılıç nerede? Taş kılıcı kaybettim. Allah'ım. Ne buradaymış. Oku alalım. Uykuya gidelim. Ne yapacağımı unuttum. Bale yapacaktım evet. Unutursam diye yazdım. Bakalım. Nasıl yapılıyormuş? Ananın ki. Oo beyler böyle mi yapılıyor? Neyse neyse. Bunları da koyalım. Daha bunlar büyür. Bak bunlar da büyümüş. Allah'ım. Bir dakika ya. Kapısı nasıl yapılıyordu? Tam tersi değil mi? Şundan yap abi. Şuraya da abi. Vallahi çok zor ya. Bu arada kabak üretimini durduruyorum. Kabak üretimi duruyor baylar. Bütün tarlaya baştan aşağı şey ekeceğim. Kabak biski yaramıyor. Kabak ekip ekip duruyorum, hiçbir işime yaramıyor. Böyle sonsuza kadar buğday ekelim abi. Sonsuza kadar buğday beyler. Biz abicim biz Trakyalıyız yani. Ben buğday ekerim kardeşim. Allah Allah. Bunda bir boka yaramayacak. Dekorasyon amaçlı kullanacağım. Dekoratif amaçlı baylar. Dekorasyon yapıyoruz. Burada biz dekorasyon yapıyoruz. Bu hayvanlar bunu yiyor. Anladınız mı bak? Bunu yiyorlar. Abi bunlar bunun üstünden atlar çıkar ya. Bunlar yapar abi. Baksana, bıraksam köylü, bıraksam çıkıp gidecek zaten. Çıkın beyler. Alın bunu yiyin. Buradan çıkarlar. Ya buradan artık zeki olmaları gerekiyor. Aynen aynen. Aynen kanka. He kanka öyle mi olmuş? He kanka. Küçüklerim nerede? Büyüdünüz mü? bir, iki, üç, beş, dokuz tane koyunum olmuş lan. E büyümüş bunlar. Eşek kadar olmuşlar beyler.
Ne yapacağım? Havai fişek nasıl yapılıyormuş? Kağıt barut mu? Havai fişek istiyor canım ya. Bakalım şurada biraz keşfe çıkalım. Ver balık avlayak mı? Aa, domuz var, keselim. Havuç lazım ya. Hmm. Şöyle aa. Bunda çok iyi. Bu çok iyi. Bu çok iyi bir haber. Şeker kamışıyla şek kağıt yaparız. Kağıtla map yaparız. Çok iyi bu arada. Pişmiş eti ver. sekizde ye bunu abi. Daha çok şeker kamışı toplayalım. Ben kendim ekerim. on iki tane oldu. Kabak burada da var abi. Baksana ya, yanımda olan şeyi yetiştiriyorum. İnanılmaz bir detay ya. Buralarda ne var? Çiçekler var. Köpek var. Köpek için kemiğim var mı? Var. Bir tane kemikle evcilleştirilir mi? Hiç sanmıyorum bu arada ama evcilleştiriliyormuş ama. Bravo oğlum gel. Yeni bir kö üç tane köpeğim oldu. Arttıran varsa. Gerizekalı ıslanmış. Mal bu köpek ya. Burada lav var. Lav bir boka yaramaz. Aa, lav şeye yarar lan. Al bunu, al al. Bu lavla biz ısıtma yaparım oğlum. Lav ısıtmaya yarıyor. Öteki hav gel oğlum. Bu kurt, bu şeyler. Ya burası hiç güzel gözükmüyor. Şöyle tam doldu. Tamam. Ne me? Ne bakıyorsun oğlum? Gel. Gel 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 gel. Otur. Sen de buraya. Geç lan. Hoppa. Bu da burada baylar. Çıtırından keyifli. Çıtırından keyifli bir iş yaptık bugün. Çıtırdan keyifli. Şimdi işler bitti baylar. İşler bitti. İşler kesat değil. İşler bugün bitti. Son olarak şurayı tamamen dolduracağım. Sonraki bölümde çok büyük bir şey yapacağız. Tarım arazisi yapacağız ama bayağı büyük olacak. Bu alana falan yapmayı planlıyorum. Düzleyeceğim. Sonra buraları çit çekmeye başlayacağım. Krallığımızı kuracağız bu şekilde bu şekilde. Oyunu bitiririz. End yumurtasını alınca madalya takmıyorlar baylar. İşimiz var mı işiniz? Benim yok. Onun için chill takılmaca. Şimdi ben böyle bir yok olayım. Bunu yükleyeyim. Sonra devam. Anlaşıldı mı? Hadi ben kaçıyorum. Allah'a emanetsiniz ha. Kıps kıps.